Merhaba değerli müzikseverler. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Türk Halk Müziği serisi. Böylece sanat müziğiyle beraber Türk Halk Müziği de Batı müziği paralelinde devam edecek. Şimdi bugün sizler için Cahit Berkay'ın Selvi Boylum Al Yazmalım isimli eserini seçtim. Bu türkü formunda ve çok güzel bir eser ve kolay da. Şimdi bunun ilk önce bir notalarına bakalım. Nasıl notaları? Daha sonra da harmonisine bakacağız. Akorlarını çıkaracağız beraberce. Şimdi parça gördüğünüz gibi herhangi bir işaret yok. Diyez bemol ölçü başında. Dolayısıyla bu bir do majör skalası. Do majör skalası ancak re ile başlıyor. Tonik sesimiz re. Re ile başlayacak ve parça re ile bitecek. Parçaya dikkat edersek re ile başlamış ve tekrar re ile bitmiş. Onun için do majör skalası üzerinde ikinci mod, yani Dorian modu, Dorian modunda parçayı çalacağız. İlk notamız re ile başlıyor ve buradan üç dörtlük, her ölçüde üç tane tempomuz var. bir, iki, üç, bir, iki, üç şeklinde gidiyor. Burada parmak pozisyonlarımıza da dikkat edeceğiz. Çünkü parmak pozisyonları doğru olmazsa parçayı tam çalamayız. Ve parçayı kulaktan değil notayla çalışacağız doğru bir şekilde çalabilmek için. Parmak pozisyonlarında dikkat edeceğimiz bazı prensipler var. Bunlardan bir tanesi siyah tuşlar hep uzun parmaklarımızla çalınır. Birinci parmağımızı siyah tuşlarla çok çok nadiren kullanabiliriz. Parmak numaralarımız baş parmaktan başlamak üzere bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra parmak pozisyonlarına nasıl dikkat edeceğiz? Tabii ki notayı bilmemiz lazım. Nerelere kadar iniyor? En son nereye kadar iniyor? Ona göre oraya parmak tahsis etmemiz lazım. Önce ilk bölüme bakalım. Notanın ilk bölümünde e, re, do, si, do, la, la, fa, la, sol. Sol, mi, mi'ye kadar iniyor. Ama ilk başlarda do, si, do, la, la, fa, la, sol, sol, mi, fa, mi, fa, sol, mi, re.
Bakın fa, fa, sol, mi, re. Baş parmak buradayken yapsaydım bunu bu şekilde atacaktım. Halbuki üçüncü parmağa görevi veriyorum. Daha sonra iki burada, bir burada. Genelde bu şekilde yapacağız. Hep görevi başka bir parmağa atayarak sol tarafta veya sağ tarafta atıl parmak bırakacağız. Sırası geldiğinde o notaya bassın diye. Evet, burayı baştan yapalım. Do, si, do, la, la, fa, la, sol, sol, mi, fa, mi, fa, sol, mi, re, re, do, si, do, la, la, fa, la, sol, sol, mi, fa, mi, fa, sol, mi, re. Birinci bölüm böyle. Hemen ikinci bölüme geçelim. Mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, sol, mi, re. Do'ya geçeceğimiz için parmak kalmadı bakın. Ona göre ayarlama yapmamız lazım. Mi, fa, sol, fa, la, sol, mi, fa derken dördüncü parmağı atıyorum. Mi, fa, sol, mi, re. Dolayısıyla do'ya parmak kalıyor burada. Do, fa, mi, fa, sol, mi, re, re. La, sol, sol, la'ya da küçük parmağımla ulaşabiliyorum. Tekrar yapalım. Tekrar var zaten orada. Mi, fa, sol, fa, la, sol, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, fa, mi, fa, sol, mi, re, re, iki, üç, re, iki, üç. Üçüncü bölüme geçeceğiz. Üçüncü bölümde Si ile başlayacağız. Üçüncü bölüme Si ile başlayacağız. Baş parmakta yine Si, do, si, re, do, do, si, do, si, do, si, re, do, si, si. Bakın şurada sürekli olarak e, parmak boş bırakıyorum. Sola çünkü şarkı aşağıya doğru inecek. Si, do, si, do, si, re, do, do, si, do, si, do, si, la, do, si, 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 do, la, si. Si bemol var burada. Si. Her zaman do majör diyez diye tamamen beyaz seslerle çalışacağız diye bir şart yok. Bemoller, diyezler olabilir ama döner dolaşır tekrar toniğe gelir. Tekrar skalanın içerisine girer. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Evet. Si, do, si, re, do, do, si, do, si, do, si, la, do, si, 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 do, la, si, la, sol, si, la, la, sol, la, si, sol, la, sol, fa, la, sol, sol. Bakın rahatlıkla çalabildim çünkü hep görevi bir başka parmağa verdim.
Şu işaretten sonra devam edeceğiz. Çünkü şurada gördüğümüz ibare bize o işaretten sonra devam etmemizi söylüyor. Şu diyez all fine. Biz de oradan devam edelim. Mi, fa, sol, fa, la, sol, mi, fa, mi, fa, sol, mi, re, do, fa, mi, fa, sol, mi, re, re, la, sol, sol. Bir daha tekrarlıyoruz. Tekrar işareti var. Mi, fa, sol, fa, la, sol, mi, fa, mi, fa, sol, mi, re, do, fa, mi, fa, sol, mi, re, re, iki, üç, re, iki, üç diyoruz. Ve parça burada bitiyor. Melodisi. Bu melodiyi bol bol çalışıyoruz. Ama hep yavaş tempoyla. Hep yavaş tempoyla. Ve notaları söyleyerek. Re, do, si, do, la. Evet. Şimdi harmoni tarafına geçelim. Harmonide nereden alacağız akorları? Tabii ki Dorian skalasından. Hangi akorlar var bakalım? Re minör var, mi minör var, fa majör var, sol majör var, la minör var ve si diminish var. Ama biz bunların hepsini kullanmayacağız tabii. Bakalım hangilerini kullanacağız. Bu melodiye göre değişecek. Şimdi melodinin başında ne var? Re ile başlıyoruz. Re derken mutlaka bir kere re e, minör akorunu akorlarımızın içerisine birinci akor olarak belirleyeceğiz. Burada harmoniyi yaparken bu hareketi yapabiliriz. Ara sıra basabiliriz. Bazen sadece bir sesini basabiliriz. Bu duruma göre değişebilir. Gördüğünüz gibi notada böyle bir harmoni yok ve biz bu şekilde çalışmayacağız. Sadece e, sol eldeki harmoniyi doğaçlama yapacağız. Hareketleri doğaçlama yapacağız. Ve burada da tabii e, harmoni kurallarına bağlı kalacağız. Buradaki harmoni kuralımız ne? Do majör skalası. Notalarımız şu şekilde. Bakın burada durdum. İkinci bölümde solde dinleniyor derken burada hangi akor var bizim içimizde? Sol majör akoru var. Bakalım. Burada çok ilginç. Sol minör de kullanabiliriz. Solü majör ya da minör olarak kullanabilirim. Zaten buradaki si bemol notanın bir yerinde biraz sonra geçecek.
Bu da olur. Bu da olur. Bu daha biraz daha pozitif hava veriyor. Evet. Tekrarlıyoruz. Birinci bölüm bu şekilde. İkinci bölüme bakalım. Bakın sol var orada. Tekrar re minöre geliyoruz. Do var. Do majör akoru hemen aklımıza geliyor. Do da uygun olur. Burada ek olarak Do da devreye girdi. Şimdi üçüncü bölüme gelelim hemen. Üçüncü bölümde Si ile başlayacağız. Acaba Si'de hangi akoru kullanacağız? Şimdi burada Si ile başlıyor. Ancak Do'da karar kılıyor. Onun için Do majör akoru burada uygun olacaktır. Si, Sol uygun. Si diminished de uygun olabilir. Mi, Mi olmaz. Çünkü burada bir dominant karakterde bir akor arıyoruz. Çünkü şarkılar dominant, e, gerilim, rahatlama, gerilim, rahatlama şekline geçer. Şimdi ilk akorumuz hangisi? Daha rahatlamaya e, şu anda e, rahatlama zamanı değil. Daha biraz daha şarkının gerilmesi lazım. Daha sonra rahatlayacağız. Onun için mi'yi seçemeyiz. Mi rahat bir, kararlı bir akor. O dolayısıyla onu seçmeyeceğiz. Onun için gerilimli olan sol sesini. Değil mi? Burada sol minöre geçebiliriz çünkü artık si bemol çalıyor. Baştan. Tekrar sole geliyoruz burada.
Ve Re ile bitiriyoruz. Evet, Türk halk müziğinde de Türk sanat müziğindeki gibi farklı farklı makamlar var. Fakat bazı makamlar çok kullanılıyor. Hüseyini, Uşak gibi makamlar. Hüseyinlikte çıktım şehir yoluna, kol ağrısı tesir etti canıma, Yaradanım merhamet et kuluna, yazık oldu, yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bende cebrine. Evet, bugünlük de bu kadar. Bu seriyi devam ettireceğiz. Bütün kavramları tek bir videoda toplayamayız. Fakat bu seri boyunca birçok şey öğreneceğiz. Hem türkülerimizi işleyeceğiz hem de piyanoda türkülerin nasıl e, çalınabileceğini ve harmonilerin nasıl zenginleştirilebileceğini de anlatmaya çalışacağız sizlere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Ben Göksel Canerli. Hoşça kalın.